Merhaba. Bugün Adana Ceyhan civarında bulunan Yılankale'ye çıktık. Oldukça sarp bir dağın tepesine konumlanmış Yılankale. Orta Çağ'da Çukurova'nın Haçlı Seferleri döneminde on ikinci yüzyıl civarlarında hakim bir tepeye inşa edilmiş. Oldukça sağlam surlarının olduğu biliniyor. Zaten günümüze kadar da gelmesinden anlayabiliyoruz bunu. Yılankale'nin eski adı Kovara'ymış. Bu arada Mehmet Akif'le beraber çıktık buraya. O da yoruldu oldukça. Kalemizin yukarıdan bir görüntüsünü görüyoruz şu anda. Bu da bizim çıktığımız patika yoldan bir genel görünüm. Dediğim gibi kalenin eski ismi Kovara'ymış. on yedinci yüzyılda ünlü Türk gezgini Evliya Çelebi buraya Şahmaran Kalesi adını vermiş. Şahmaran ne olduğuyla alakalı birazdan bilgi vereceğim. Burada kalenin bir bölümü yıkılmaya yüz tutmuş ve belediye tarafından muhtemelen bir güçlendirme çalışması yapılmış. Bu da kalenin diğer tarafı. İşte şimdi gördüğümüz de tam anlamıyla bir Çukurova. Meşhur Çukurova. Hakim Tepe'den güzel bir manzarası var Çukurova'nın. Zaten kalelerin yapılma amacı bölgeyi hakimiyet altında tutmaktır biliyorsunuz. Şahmaran demiştik. Şahmaran Anadolu'da yaşadığı düşünülen yarı insan, yarı yılan olarak bilinen bir efsane. Kale adını buradan alıyor. Adana civarına gelen herkesin Yılankale'yi görmesini tavsiye ederim. Birkaç saatinizi ayırmanız yeterli. Pişman olmayacaksınızdır. Videoyu yavaş yavaş tamamlarken kalemizin zirvesinden şanlı Türk bayrağımızın güzel bir görüntüsüyle veda etmek istiyorum. Görüşmek üzere.